İçinizde merak edenleriniz vardır. Hani benim bir tane böyle bir e, projem vardı. E, tekerlekli bar. Onun işte bu kabinin boyasını yaptım. Üzerine epoksi gelecek. Böyle kötü durduğuna bakma. O epoksi geldiği zaman bu cam gibi olacak bunun üzeri. Onda sıkıntı yok. Daha sonra bunun içerisine şuralara cepler oyacağız. Ee, şuralara çıtalar gelecek. Ahşap renkli olacak onlar. Kahverengi. Üste bir tane çıta gelecek. O çıtanın altına da ışık gelecek. Bir tane led ışık, sarı ışık. Böyle o çıtaların arasından sarı ışık böyle bu tarafa vuracak. Bu müşterinin olduğu taraf burası. Diğer tarafta da çekmeceler var zaten. Ama çalışıyoruz bakalım. Nasıl olacak? Kendine iyi bak. Tekerlekli bar nedir dersen işte bu. Tekerlekli barımız bu. Ve o benim boyadığım kabin şuraya geliyor, tezgah. Ondan sonra bunun içerisinde işte bunlar kahve servisi de yapacaklar. Bunun içerisinde işte ne bileyim işte şekerdir, karıştırıcıdır, otur boktur, her bir şey olacak bunun içerisinde. Buzdolabı burada. İşte kurabiyelerdir, kektir, vesairedir o burada. Arka tarafta mutfağı var. Su tesisatını yapmıştım. Yarın şurayı kapatacağım, şu duvarı kapatacağım. Ondan sonra elektrik işine başlayacağız.